Gelin bakayım, buyurun geçelim. Nasılsınız? Merhabalar efendim, sana da Başkanım. Buyurun, hoş geldiniz. Tabii bugünün çocukları, yarının yetişkinleri olacaksınız. Bugün sizlerin temsil ettiği makamlarda sizlerin içinden arkadaşlarınız ya da sizler buralarda bulunacaksınız, temsil edeceksiniz. Ülkenin yönetiminde söz sahibi olacaksınız. Onun için bugünden geleceğe hazırlanmanız ülkemiz açısından, geleceğimiz açısından çok kıymetli. Ben makamı teslim ediyorum artık. Peki buyurun. Buyurun, makam sizin.
Öncelikle Ünye Belediyesi'nin şu ana kadar yaptığı çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bizi seçtikleri için öğretmenlerimize ve müdürümüze de teşekkürlerimi sunuyorum. Bundan sonraki hizmetlerimde siz değerli hemşehrilerime daha layık olmaya, layık olmaya çalışacağım.
Buyurun.
Sizden o Meçhul Asker Ortaokulu'nun spor sahasının halı saha üzerinde düzenlenmesi için çalışmaya yapmanızı rica ediyorum.
Ne kadar güzel konuştun.
Teşekkürler.
Çalışma yapıldı aslında sağ olsun. Ee, Başkanımız bizim okulumuzun sahasıyla ilgili çok güzel.
Güle güle kullan.
Tamam.
Güle güle kullan.
Tamam.